Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Muhterem Müslüman kardeşlerim, ölünün başında söylenecek söz bölümüne geldik. Kitabımız Riyazussalihin dokuz yüz yirmi ikinci hadis-i şerife geldik. Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın rivayeti, aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdular: İzâ hadartumul marida evil meyyite fekûlu hayran. Sizler bir hastanın başında bulunduğunuzda veya bir ölünün, ölmek üzere olan birinin yanında bulunduğunda, çünkü öldükten sonra artık bir işe yaramıyor İstiğfardan başka, ama ondan önce onun yanında hayırlı şeyler, ya mesela hastaysa iyi olacaksın, ölmek üzereyse bile ona güzel cümleler kullanmak lazım, ya da eğer ölüm artık kesinse, belliyse, artık sekerat hali ise o zaman la ilahe illallah, la ilahe illallah yanında telkin edeceğiz. Onu da la ilahe illallah de diyerek değil de yanında sadece la ilahe illallah zikrini, kelime-i tevhidi ne yapacağız? Yanında anacağız. فَاِنَّ الْمَلَائِكَةَ يُؤَمِّنُونَ عَلَى مَا تَقُولُونَ. Melekler dediğiniz şeylere amin diyorlar. Onun için yaptığınız, kullandığımız ifadelere dikkat edelim. قَالَتْ فَلَمَّا مَاتَ أَبُو سَلَمَةَ أَتَيْتُ النَّبِيَّ sallallahu aleyhi ve sellem فَقُلْتُ يَا رَسُولَ اللّٰهِ إِنَّ أَبَا سَلَمَةَ قَدْ مَاتَ قَالَ قُولِي اللَّهُمَّ اغْفِرْ لِي وَلَهُ وَعَقِبْنِي مِنْهُ عُقْبَى حَسَنَةً فَقُلْتُ فَأَعْقَبَنِ اللّٰهُ مَنْ هُوَ خَيْرٌ لِي مِنْهُ مُحَمَّدًا sallallahu aleyhi ve sellem. Ravahu Müslim. Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ın yanına Ümmü Seleme radıyallahu anha, Ebu Seleme vefat edince, Ümmü Seleme'nin kocası vefat edince aleyhissalatü vesselam'ın yanına geliyor ve diyor ki kocam Ebu Seleme vefat etti. Aleyhissalatü vesselam şöyle dua etmesini istiyor: Allah'ım beni ve onu bağışla, beni ve kocamı bağışla ve onun akabinden de arkasından da bana daha hayırlısını nasip et. Daha hayırlısını. Ve Allah Celle Celaluhu ondan daha hayırlı olan Peygamberimizi bana bahşetti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sonra Ümmü Seleme radıyallahu anha ile evleniyor. Ümmü Seleme radıyallahu anha öyle bir kadın ki bu kadın kocasıyla beraber İslam'ın çilesini, o ilk dönemlerde Müslüman olmuş, en fazla yani Müslüman olmak demek ateşten bir gömlek demek o zaman.
Ve Ümmü Seleme radıyallahu anha, Ebu Seleme, bunlar o günde, o en sıkıntılı dönemde iman etmişler. Öyle İslam devlet olduktan sonra, her şey güllük gülistanlık olduktan sonra iman etmek kolay. Ama o en zor dönemde iman etmek o biraz zor. Ümmü Seleme radıyallahu anha o zoru tercih edenlerden bir tanesi. Habeşistan'a hicret etmiş Allah için kocasıyla beraber. Sonra geri dönmüş. Medine'ye hicret başlayınca tekrar niyetlenmişler Medine'ye gitmeye. Fakat bu sefer ailesi izin vermemiş. Ebu Seleme'ye demişler ki biz kızımızı demişler seninle göndermeyiz demişler. Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın kabilesi. Bu sefer Ebu Seleme radıyallahu anh tek başına yola revan olmuş Medine'ye hicrete. Düşünün, insan vatanından ailesiyle bile ayrılmak isterken zor bir şey. Hem eşinizden hem çocuğunuzdan oğlu Seleme, onun da ayrı ve kocasını, kocası hem hanımını hem de çocuğunu Seleme'yi arkasına bırakarak gidiyor. Bu sefer <clears throat> Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın çilesi başlıyor. Ümmü Seleme radıyallahu anh'a bu sefer Ebu Seleme'nin e, kabilesi diyor ki bu çocuk bizim çocuğumuz. Yani bu adam bizim kabiledendi. E bu çocuk da bizim kabilenin, yani Ebu Seleme'nin bu sefer baba tarafı, ak kabilesi sahip çıkıyorlar. Ümmü Seleme'nin kabilesiyle Ebu Seleme'nin kabilesi ikisi çocuğu çekiştiriyorlar ve çocuğun kolu çıkıyor. Çocuğu elinde sonunda alıyorlar, öbür taraf götürüyor. Bir yıl boyunca Ümmü Seleme radıyallahu anha, bir yıl boyunca Ümmü Seleme radıyallahu anha Ebu Seleme ile ayrıldığı yere geliyor. Ve Allah'a dua ediyor. Bir yıl sonra insafa geliyor iki kabilede. Diyorlar ya bu kadının yiyip içtiğine iyi. Bu kadına yardım edelim, çocuğunu da iade edelim. Ve Ümmü Seleme radıyallahu anha çocuğuyla beraber Medine'ye hicret ediyor. Ve tek başına Medine'ye hicret ediyor. dört yüz elli kilometrelik bir mesafeye deve sırtında hicret ediyor. Ve daha sonra Birisi kendisiyle karşılaşıyor, nereye gidiyorsun diyor. Medine'ye. Tabi rivayetlerde onun da ismi anılıyor. Şimdi hatta Osman bin Talha olacak Allah alem. Diyor ki beni diyor o Medine'ye kadar diyor götürdü diyor. O Osman bin Talha. Ve diyor ben ne zaman inecek olursam diyor o deveyi diyor çökertir ve diyor yüzünü öbür tarafa çevirir, biraz ileri gider. Ben inerim diyor. Ben bineceğim zaman diyor yine deveyi çökertir. Ben bindikten sonra gelir diyor deveyi alır. Ondan diyor daha iffetli birisini görmedim diyor Ümmü Seleme radıyallahu anh'a. Ve Medine'ye hicret ediyor. Tabi daha sonra Medine'de yine kocasıyla buluşurlar, yaşarlar ama Allah Celle Celaluhu'nun dini için kocası savaşa katılır ve savaşta şehit olur. Ya da e, hasta halde şehit vefat ediyor. Elhasıl ondan sonra e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam duasını söyler ve Aleyhisselatü Vesselam da kendisine nasip olur. Allah alem hastaydı. Hasta halinde vefat etmişti. Şimdi tam olarak şey yapamadım. Yine Ümmü Seleme radıyallahu anh'dan gelen bir rivayet. Semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekul مَا مِنْ عَبْدٍ تُصِيبُهُ مُصِيبَةٌ فَيَقُولُ اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Bir kula bir musibet gelir de o da bu başına gelen musibetten illa bir ölüm olması gerekmiyor. Yani ayağımıza taş değse ondan dolayı inna lillah ve inna ileyhi raciun diyelim. Allah'a, Allah'tan geldik, Allah Celle Celaluhu'ya aitiz, yine ona döneceğiz derse bir adam, Allahümme ecurni fi musibeti, Allah'ım beni bu başıma gelen musibetten dolayı ecir ver bana. Şimdi adam isyan cümleleri kullanıyor. Benden başkasına veremedin mi? Benden başkasını bulamam. Bunlar hepsi isyan ifadeleridir. Allah Celle Celaluhu'ya hamd etmemiz lazım. Şükretmemiz lazım. Musibet geldiyse Allah'ım bana bu musibeti verdin, ben de bundan ecir almamı bana nasip et diye dua edelim. وَخْلُفْ لِي خَيْرًا مِنْهَا, bundan daha hayırlısını bana nasip et. Bundan daha hayırlısını. İlla ecerahullahu Teala fi musibetihi ve ahlafe lehu hayran minha. Eğer böyle dua ederse Allah Celle Celaluhu ona ona ecir verir ve onun yerine de daha hayırlısını ona verir. Daha hayırlısını ona verir. Ve ma enfaktum min şeyin fehuve yuhlifu. Ne Allah yolunda infak edersin, Allah onun yerine ne yapıyor? Dolduruyor. Allah Celle Celaluhu. Ecri de mükafatı da sevabı da ayrı veriyor. Kâlet felemmâ tuvfiye Ebu Selemete. Ebu Seleme vefat edince, buradan anlaşılan Ebu Seleme radıyallahu anh normal yatağında vefat etti. Kultu kemâ merani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah Resulü Aleyhisselam'ın bana emrettiği gibi ben de söyledim. فَأَخْلَفَ اللّٰهُ لِي خَيْرًا مِنْهُ Ve Allah Celle Celaluhu bana ondan daha hayırlısını, kim o? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhissalatü vesselam'ı bana Allah Celle Celaluhu ihsan etti. Hadisimizi de İmam Müslim rahimullah rivayet ediyorlar. Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamber aleyhisselamın, sahabe-i kiramın, tabi'in etbü tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.